Yayla inciri, dağ inciri. Buyurun efendim.
Sen git, ben bekliyorum seni.
Değil mi abla? Abi şura 10 lira, şura 3 tane 20 lira.
Ama ben toptan alacağım abi.
Toptan mı abi? Kaç tane kadar?
100 tane.
100 tane.
Şimdi ben senden fazla alsam ne sayarsın bana?
Abi benden daha fazla alırsan sorman lazım mesela. Kaç tane alacaksın? Örnek vereyim.
Paket mesela 20
20 tane mi alacaksın abi? Ben 20 taneye sana kaç tane hediye veririm? Yoğun bir talep var efendim. Ortalama günlük 500 bin adet satışımız var. Günübirlik bitiriyoruz efendim. Günlük taze kesim yapıyoruz. Faydaları kalp sağlığını korur, kemik ve dişleri güçlendirir, bağırsakları çalıştırır, kalbe, kansere, akciğerine çok faydalıdır efendim. Mersin yayla bölgesinden toplanıyor. Hasat Temmuz'un ilk haftası başladık. Temmuz'un 5'inde başladık. Yaklaşık 20-25 günüm oldu benim. Yani daha bir ay daha sürer bu sezon. Yoğun bir talep var efendim. Çok iyi gidiyor yani. Günlük ortalama müşterimiz 10, 20, 50, 100 tüketiliyor yani.
Dikenli incir şu an Mersin'e göre yoğun gidiyor sıcaklıktan dolayı ve de tadı olarak, vitaminleri olarak çok faydalı bir tropikal bir meyve. Mide akışını kendine getiren bir meyve. Tropikal olduğu için, kendi kendine yetiştiği için ne su veriyorsun ne hiçbir şey. Kendi kendine doğal bir şekilde yetişiyor. Günde 300 tane falan getiriyorum. Bir kasa yani 300 tane falan minimum oluyor. Yani 300 taneden fazla gidiyor zaten. Günde 600'e kadar yakın gidiyor. 600'e yakın gittikten dolayı yani çok talep var, aşırı talep var. İsteyen de çok. Yani sipariş ediyorlar 10, 20, yani 30, 40.
Abla 3 tane 20'ye var, 10 liraya var.
Bu sıcaklarda da dikenli incir yiyorum. Sıcaklara dayanamıyorum. Tüm vitaminler varmış abinin dediğine göre. Çok iyi. Fiyat performans olarak çok güzel, ucuz. Sıcağa göre böyle biraz serinletiyor.
Soğuk soğuk buz gibi dikenli incirler burada, buyurun. Vereyim bir tane daha abi.